Demek hisseleri bana geri veriyorsun.
Evet doğru.
Bunun için teşekkür etmemi beklemiyorsundur herhalde. Zaten bu hisseleri son derece ucuz, adi bir şantaj yoluyla elde etmiştiniz. Şimdi bizim olanı bize geri vermiş oldun. Hepsi bu kadar. Sakın bunun için minnet duyacağımı sanma.
Afife Hanım, ben o günlerde çok büyük yanılgıların içerisindeymişim. Bunu daha sonradan anladım. Hiçbir şey bana anlatıldığı gibi değilmiş Afife Hanım. Ve ben artık geçmişe bir sünger çekmek istiyorum. Hele ki abimi kaybettikten sonra. Acı insanı istemese de çok olgunlaştırıyormuş. Ayrıca Afife Hanım, siz benden çok daha iyi bilirsiniz, yaşça büyüğümsünüz. Hepimiz hata yapabiliriz Afife Hanım. Ne demişler? Beşer şaşar. Afife Hanım, hiçbirimiz kusursuz değiliz, hiçbirimiz mükemmel yaratılmadık. Ve ben geç de olsa hatamın farkına vardım. Lütfen telafi etmeme izin verin.
Dur. İlk defa bir Demirhanlı kadını gibi davrandın.
Hisseleri Afife'ye geri vermişsin Neva. Bir sorun mu var?
Yo. Neden?
Şaşırdım. Ha, birdenbire ne oldu da hisselerden vazgeçtin? Anlam veremedim doğrusu. Savaştan bu kadar kolay mı çekileceksin? Babanın vasiyetini yerine getirmekten vaz mı geçtin yoksa?
Babamın vasiyetini yerine getirmemin tek yolu bu değil. Başka yollar da var.
Bu işin içinde başka hesaplar var. Benim adım da Perihan'sa sen boşu boşuna vermedin o hisseleri. Misliyle geri almak için kim bilir gözünü neye diktin bu sefer. Yakında çıkar kokusu.
Senin yaptıklarını unutmuş değilim. Şu anda acım var. Ama yasın bittiğinde konaktaki misafirliğin de bitecek. Buna göre hareket etsen iyi olur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.